Sabah kavga ediyorduk, geri evine gidiyordu. O o süre zarflarında beni aldatmış arkadaşlar. Evet, benden başka e, benimle ayrıydık ama her gün benimle birlikte konuşuyordu. Benimle ilişkisi devam ederken başka birisiyle birlikte olmuş. Başka birisiyle birlikte olmuş. Ben o gün aylarca ağlayarak yayın açtım ya. Her gün böyle e, her gün böyle garip ağlayarak yayınlar açıyordum. Söylemeye çalışıyordum. Beni her gün arkadan arıyorlardı. Babası arıyordu, sürekli söylüyordu. Ben babasına söz vermiştim. Bunu söyleyemeyeceğime yemin etmiştim. Yakaladım. Nasıl yakaladım? Şimdi size bunu anlatayım. Şu an ağlamıyorum. Heyecandan elim ayağım titriyor. Neden ağlamadığımı da söyleyeyim. İçimde ona karşı bir gram duygu kalmadı. İçimde ona karşı bir gram sevgi kalmadı. O zamanlar yayında çok kötü ağlıyordum. Ağlayarak anlatıyordum her şeyi böyle. Gözlerim dolu doluydu. Ee, şu an bir nefrete dönüştürdü. Kendisi yaptı bunu ve kendisi bana bu şekilde zarar veremeyecek. Ben bir gün kendimi affettirmeye çalışıyordum ona küfürlü konuştuğum için. Onu One Steam'de işte sürekli gidiyordum falan filan, her neyse şöyle böyle. Ee, ben ona bir gün köpek gibi yayın açmaya başladım ben böyle Esenyurt'ta. Durumlarımız da çok kötüydü, böyle iyi değildi. Bir şekilde köpek gibi yayınlardan bir şeyler biriktirdim. Bana bir şeyler geldi gitti derken ben ona kendimi affettirmek için içimden gelen, hayatımda anneme bile daha bir gül almamışımdır. Ee, böyle bir yapıya sahip insan değilim. Ben ona yatta bir sürpriz hazırladım. Bir gün böyle aldım onu o One Steam'in orada bir şeyler yaparken konuştuk, yazıştık. Bir an aramız düzeldi. Ben ona yat sürprizi hazırladım. Bir yat muhabbeti hazırladık arkadaşlarımızla. Ee, orada yatta ben ona özür diledim. Kendim onu sevdiğimi kanıtlamak için güzel cümleler söyledim. Bir şeyler söyledim. Boğaz'a adını yazdırdım. Selinay seni çok seviyorum dedim. Hediyeler aldım. Süper şeyler. Böyle çok güzel oldu. O bana dedi ki işte tekrar barıştık, süper, her şey yolunda. Seni ben çok seviyorum. İyi ki beni bırakmamışsın. Carçurt böyle birbirimize konuştuk. Gece geldik. Aha da tam burada. Tam burada biz uyuduk. Tamam mı? Tam burada biz uyuduk. Sabah uyandığımızda kendisi lavaboya gitti. Video çekmiştik. Onun telefonu bendeydi. Benim telefonum ondaydı. Hayatım boyunca kimsenin telefonunu karıştıracak karaktere sahip bir insan değilim. Onun telefonunu karıştırdığımda Hilal arkadaşına, Hilal'in de ismini verebilirim. Kendileri mesajları da var. Hilal arkadaşına Cemal Şahin denen çocukla, isimleri veriyorum, hiç umurumda değil. Çünkü beni bu konuma sokarsalar ben bu acıları çektim. Ben böyle duygular içerisindeyken beni şu an bu konuma sokarsa ben de söylerim. Cemal Şahin denen çocukla birlikte olduğunu, gerçekten birlikte olduğunu, sevgili olmadığını, birlikte olduğunu arkadaşına, Hilal arkadaşına gülerek mesajlarda yazıyor. Ben burada oturuyorum. Bak ben burada yatıyordum. Ben ona bir gün öncesinde yat sürprizi hazırlamıştım. Gelmiştim, ne hayaller kurmuştum ben burada. Ben bir şey hissetmiyorum. Ben ona rağmen beni aldattıktan sonra psikolojim bozuldu. Yayınlar açmaya başladım. Babası bana her gün mesaj atıyordu. Güzel dostum yapma, güzel kardeşim yapma. Bak sen böyle bir insan değilsin. Evet, ben böyle bir insan değilim. Benim karakterim böyle bir insan değil. Ben kimseyi ifşa alacak bir insan değilim. Ama şu an beni, benim onu dövmemle suçluyorsa, diyorum ya size, Babası var. İki tane abisi var. Babasının o zamanlar aldattığını söyleyeceğim dediğimde benim çok param var, bak seni şikayet ederim, benim çok gücüm var dediği kayıtlar var bende. Dedim ki madem ben seni dövdüm, hak, hukuk, adalet, sizin çok paranız yok mu? Senin iki tane abin yok mu? Beni çevirip şurada ağzımı yüzümü dağıtamıyorlar mı? Beni biri öldüremiyor mu böyle bir şey yaptıysam? Bu kadar sessiz mi kalınıyor buna? Ta- farklı tartışmalarımızda anlatacağım. Ee, neden bunu söylemiyorsun dedim. Babana söyle dedim. Polisi ara dedim. Darp raporu al dedim. Ben kendimi savunabilirim. Yayın açarak savunacağım dedi. Eyvallah dedim o zaman. Sen de bu yayını açarsan ben de ortalığı karıştırırım. Bana yaptığın şeyleri söylerim dedim. Ben de kanıtlı bir şekilde her şeyi gösteririm dedim. Videoları izletirim dedim. Bunları söylerim. Çünkü ben bunlara rağmen onu kabul ettim ondan sonra. Ben bunlara rağmen onu çok sevdiğim için iki hafta boyunca her gün rüyalarıma girerek uyanıyordum böyle sabah sekizde rüya, ben o anı yaşıyordum böyle, uyanıyordum, ağlayarak uyanıyordum. Ben bir ay çok kötü zamanlardan geçtim. Benim psikolojim bozuldu. Ben bir ay kendimi deli gibi hissettim. Her gün uyanıyordum, şuraya terasa çıkıyordum, oturuyordum tek başıma sabahtan akşama kadar sigara içiyordum. Bir bok yemiyordum, ağlıyordum sabahtan akşama kadar. Ağlıyordum, akşam oluyordu, çaresiz kalıyordum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorduk. Atlatmaya çalışıyordum. Acaba diyordum gerçekten böyle mi bir şey mi yaşamam gerekiyor diyordum. Bunun nasıl üstesinden geleceğim? Buna rağmen ben bu kızı seviyorum diyordum. Elinden tutsam, çıksam, yürüsem diyordum. Birileri arkamızdan konuşursa nasıl susturacağım diyordum. Ki elinden tuttum, çıktım, yürüdük biz her yerde. Ben o utancımla, demiyorum utancım falan, seviyordum, yapmak istedim yaptım. Duygular yaşanmak için vardır. Böyle büyümem gerekiyormuş, böyle büyüdüm. Bunları yaşayarak böyle büyüdüm. Ben o kızın ondan sonra elini tuttum, yürüdüm. Dedim ki ne yaptıysan yaptın, ben seni seviyorum dedim. Sen de hala beni seviyorsan dedim, birlikte olabiliriz dedim. Ve biz birlikte devam etmeye başladık bir yolda. Her şey çok güzel giderken kanıtları aç kanıtları açacağım bir sen diyordu böyle, yıkıyordu evi. Bir gün bu, bu yüzden bak, bir gün bu yüzden tekrardan söylüyorum. Bakın biz böyle şeyleri yaşadık. Hayvan gibi bağırıyordu. Yardım edin diye bağırıyordu biz normal tartışırken. Ben ona ağzımdan yanlışlıkla küfür çıkıyordu ya da bilerek isteyerek. Ben ona vurmadım, hiçbir şey yapmadım. Yırtınıyordu, yardım edin, bana zarar veriyor. Bir gün böyle eve polis geldi. Şimdi yayını izliyorlardır. Ailesi de büyük ihtimal yeni öğreniyordur. Bir gün böyle bir eve ilk önce bir komşu geldi. Komşu dedi ki bir sıkıntı mı var? Çocuk sana bir şey mi yapıyor? Baran kardeşim hoş geldin. Çocuk sana bir şey mi yapıyor? O da dedi ki e, hayır bir şey yapmıyor. Biz bağırışıyoruz. Gitti. İki, bir hafta böyle sürekli her gün kavga ediyoruz. Büşra abla sen de hoş geldin. Her gün kavga ediyoruz. Bir kere daha yaşandı. E, bir kere daha yaşandı. Komşular yanlış anladı. Yardım edin diye bağırıyordu. Camdan çıkıp bağırıyordu. Beni dövüyor, bana küfür ediyor, benim boğazıma yapışıyor diye. Bir gün eve polis geldi.
Kapıyı hayvan gibi çalıyor polis. İkimiziz evde. İçeride ağlıyor. Bak dedim ki kapıyı aç. Kapıyı kilitledi, anahtarı aldı, vermiyor kapıyı. Ne oldu dedi. Polis geldi dedim bak. Al işte boku yedik dedim. Şu an yaptığın rezilliği nasıl açıklayacağız insanlara dedim. Hep söylüyorum. Patron geldiğinde de oturduğunda konuştuğunda da hep bunu konuşuyorduk. Benim başıma bir şey gelebilir yapmadığım bir şekilde. Kadıköy'deyiz. Her gün saat dokuzda insanlar çıkıp kadına şiddet hayır diye tencereye vuruyordu. Ben ona bir şey yapmama rağmen normal tartışmamızda yardım edin beni kurtarın diye bağırıyordu. Beni burada dövebilirler diyordum. Ben kendimi savunamıyordum diyordum. Ben kendimi açıklayamıyordum diyordum. Beni burada dövebilirler diyordum. Bunu herkes onaylıyordu. Polis geldi eve, açtık kapıyı. Adam beni çağır. Önce kızı Selina'yı çağırdı. Selina dedi ki ne oldu? <laughs> İşte dedi ben çok bağırmışımdır ya dedi. Bir şey yok dedi. Sadece öyle normal tartışıyoruz dedi. Adam inanmadı. Çağır çocuğu bakayım kim var evde dedi. Çağırdı, geldim. Hayır dedi, ne oluyor dedi polis. Abi dedim bir şey yok. O da dedi ki tekrardan ben bağırdım. Sonra tamam yapmayın. Cart çurt dedi. Çocuk küçük çoluk çocuk olduğumuzu görünce ee, bir saniye. Ben size bunu örnekle anlatacağım. Bak ne olduğunu bittiğini anlayacaksınız. Adem. Adem. Gel. Şimdi bir kavgamızdan daha bahsediyorum. Nasıl bir rezil halde olduğunu. Bak komik, yemin ediyorum komik. Ben kurtulduğum için şükür mutluyum. Ama nasıl böyle bir insan hayatımı bağladım? Nasıl bir insana ilk defa böyle aşık oldum? Nasıl bir yerlerde sürekli ağlıyordu. Böyle birbirimizle bir şekilde kapıları kilitliyorduk, konuşuyorduk. Ve sonra Selinay beni sinir etmeye başladı. Ben Selinay'ın psikolojisinin bozuk olduğunu düşünüyorum. Benim de bozuk zaten. Ben iyi olduğumu düşünmüyorum zaten. Birbirimize iyi gelmedik. Bunu kabul ediyorum. Anladınız mı? Bir gün kavga ediyoruz. Sürekli kavgalar oluyor. Kapılar kilitleniyor. Bir şeyler yapılıyor. Selinay artık ağlamak yerine şöyle bir taktik yapmaya başladı. Beni kışkırtmak için, beni rezil konuma düşürmek için, beni sinirlendirmek için. Gel kardeşim. Evdeyiz, tartışıyoruz. Ben bir şeyler söylüyorum. Böyle olur, şöyle olur. Bak özellerimiz ne kadar komik, ne kadar rezil. Tamam mı? Bak ne kadar rezil. Çünkü gram içim titremiyor şu an. Gram vicdanım titremiyor. Ben böyle bir insan değilim. Ben annem babamın ağzına böyle evine bir laf getirecek bir insan değilim. Getirmem de. Dibine kadar anlatmazdım ama anlatacağım. Söz vermiştim, karakterliydim. Bu saatten sonra bunun anlattım diye, özelimi anlattım diye karaktersiz olacaksam olurum. Çünkü beni şiddetle kimse suçlayamaz. Her neyse kavga ediyoruz. Selin'e diyorum ki şu an konuşmak istemiyorum. Git bak kalbini kıracağım. Kötü şeyler söyleyeceğim. Küfür edeceğim. Şöyle olacak. Defol git bak sus beni bırak kapıyı aç bir yürüyeyim geleyim. Selinay ama yanıma gelip ne yapıyordu biliyor musunuz? Hazır mısınız gülmeye? Bak böyle. Bak böyle oturuyordu, beni sinir ediyordu.
Buradan kalk.
Bak böyle ha. Böyle beni sinir ediyordu. Kolunu gırtlağıma dayıyordu. Telefonu kulağıma dayıyordu. Psikolojisi bozuk gibi hareketler yapıyordu. Bir insan bana böyle yaparsa, bak bir insan bana böyle yaparsa kurgu gibi geliyor değil mi? Komik böyle götüyle gülünecek gibi geliyor değil mi? Kurgu gibi geliyor. Bak böyle üstüme oturuyordu. Gırtlağıma Kolunu gırtlağıma dayıyordu. Gitmeyeceğim diyordu. Hadi döv diyordu. Yiyorsa bir şey yap diyordu. Hadi kışkır diyordu. Ne yapacaksın diyordu. Bak git diyordum bak. Git diyordum. İttiriyordum. Güç sağla bana. Bana o da böyle güç sağladı. Beni tutuyordu böyle. Şimdi bir insan bana böyle güç sağlarsa benim kafama oturursam ben bir insanı ittirmem gerekiyor benden gitmesi için. İttirirken de bunları şöyle yapınca ittirirken de Berkay benim boğazıma yapıştı. Emir kardeşim sana da geleceğim. Her gün konum attığım insan şu an burada on beş bin kişi izliyor ya diye herhalde. Ben siz değilim. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Beni Allah iyileştirsin. Ben burayı da bırakmazsam da bırak, bak istesem bırakırım. Gram umurumda değil. Siz çocuksunuz, on dokuz yaşındasınız. Birbirinize layıksınız zaten. Sana bin kere konum at dedim. Görüşelim dedim. Konuşalım dedim. Senin bu yemedi. Çünkü zamanında Selinay seni de bana kötülüyordu. Böyle şeyler yaşanıyordu. Ben korumak için, sevdiğim için, inandığım için Selinay'a açıyordum, arıyordum seni. Neredesin diyordum. Gel diyordum, gelmiyordun. Şu an böyle yayın açıp o zamanlarda diyordun ya bizim yerimiz yurdumuz belli. on dokuz yaşındasın oğlum, sen kimsin lan? Bunu da söyleyeyim hadi, bunu da söyleyeyim. Babasıyla konuşmuştuk o gün. Babasıyla oturup her şeyi konuşmuştuk. Babasıyla gittim konuştum. Selinay'ın uygunsuz fotoğraflarını çekmiş tatilde. Bu yüzden ayrılmışlar. Emir Selinay'ın tatilde uygunsuz fotoğraflarını çekmiş. Selinay defalarca bunun için bana ağladı, oturduk konuştuk, dertleştik. Ben dedim ki böyle bir insanın hakkını veririm. Kimseye yedirmem böyle bir insanı. Her gün aradım, gelmedi, yemedi. Ben böyle bir insanın hakkını vereceğim dedim. Selinay'a da söyledim, herkese de söyledim. Dünya şahit. Bir gün karşılaşacağız dedim. Ansızın bir gün karşılaşacağız dedim. Bunu benim kız kardeşime değil, sokaktan tanıdığım bir kıza yapsalar, anlatsalar dedim, hakkını veririm dedim. Ben hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. Selinay her yerde gruplarda fanlarını oraya buraya herkese söylemesini biliyordu. Emir benim uygunsuz fotoğraflarımı yaydı. Verin duysun. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir ay sonra görüşmezseler de ben de adım Berkay değil. Bir ay sonra bir şey olur, görüşürler. Burada her şeyi anlatacağım. Diyor ya kral yayında. Bundan sonra ne duyarsanız büyük bir ihtimal primdir. Bundan sonra bir şey duydu, duyuyor, inanmamak size kalmış. Benim şu içim soğusun. Kanıtları da göstereceğim. Sadece bekleyin. Bunu madem böyle istiyorlar ben de böyle yapacağım. Aklınca bir saniye. Şimdi ilk beni aldattığının yayınını göstereyim ben size. Dinleyin mi? Saçma bir şey var mı bilmiyorum da küfür müfür olursa kusura bakmayın.
Alo.
Rıfat dur bir saniye, kartımdan ver.
Zaten seni aradı senden önce.
Aynen.
Böyle böyle dedi. Böyle söyle dedi.
Ha bak bir saniye bir saniye bir saniye pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim, dinleyin.
Tamam öyleyse. Ha şimdi bana Selinay seninle birlikte olduğunu yattığınızı itiraf etti kardeşim.
Cemal Şahin bu çocuk. Beni aldattı insan.
Tamam.
Ne oldu Emir, gittin harbiden?
Sen de kabul ediyorsun yani.
Aynen, bana zaten seni aradı senden önce.
Aynen.
Böyle böyle dedi. Böyle söyle dedi.
Hı hı.
Yani sizin şey olmasın diye aramız. Ben de tamam dedim zaten.
Tamam, sen de bana yalan attın yani.
Yani senin aylar ve sen aylar böyle dediği için.
Tamam kardeşim, sen geldin, geliyor musun buraya yani, gelmiyor musun hiç?
İşte bilmiyorum, yakında gelebilirim belki.
Tamam, seninle düzgünce bir oturabilir miyiz?
Efendim?
Seninle bir oturabilir miyiz düzgünce?
Olur, otururuz, sıkıntı yok.
Tamamdır kardeşim, var mı isteğin?
Bize canın sağ ol. Yani sadece şöyle söyleyeyim sana. Burada işte yani kimi suçlaman gerektiğini bilmiyorum ama Selinay sana itiraf etmiş.
Benim istiyorum öyle. Kardeşim ben sana yoksa gelmez.
Hani senin de artık şeyine kalmış.
Selinay, Selinay şu an yalan atıyor bana başta. Yalan söyledi. Yok ben Cemal'le yatmadım, Elif'le yattı falan filan diye. Ben mesajlarınızı gördüm. Bir arkadaşın anlatmış seninle yattığını. Ee, şimdi söyledi, itiraf etti. Benim Selinay'la ilgili muhabbetim yok artık, olamaz da. Ben öyle bir insan değilim. Selinay şu an hani size sana ne der ya da seni kim arar bilmiyorum da. Ben seninle çok düzgün bir şekilde oturmak istiyorum. Sadece konuşmak istiyorum normal. Bir sıkıntı yok yani bana.
Tamam, duydunuz mu? Bu kadar. Ben diyorum ki size, ben beni böyle suçlarsa insanlar ben her şeyi izletirim. Beni mahkemeye versinler. Ben zaten böyle bir şeyi, beni böyle suçluyorsalar mahkemeye verebilirler. Anladınız mı? Ben bunu göze alabilecek bir insanım. Ailemin adını lekelettirmem. Gerekirse ne gerekiyorsa yaparım. Ailemin başını aşağı eğdirmem. Ben böyle kendimi açıklarım. Başıma ne gelecekse razıyım. Bakın başıma ne gelecekse razıyım. Ama ben, benim annem aramasın bu yayından sonra beni. Böyle bir insan mısın? Sen böyle bir şey mi yaptın? Bizim ailemize laf geliyor. Bu kadar insan izliyor. Bu kadar şey izliyor. Böyle şöyle. Ben annemi arattırmam. Babamın yüzünü düşürmem. Bu zamana kadar ben böyle büyüdüm. Ben kendi çabalarımla geldim her yere. Ben kendim çabalaya çabalaya, çalışa çalışa, düşe düşe, kalka kalka ben kendim başardım her şeyi. Kendim yaptım her şeyi. Hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. O yüzden hayatı öğrendim. Ee, o yüzden de ailemin başını eğdirmeyeceğim. Bu saatten sonra da bir şey olacak.